Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Et-terhib fil buhl ve şuh, terhib fil cud ve safa. Bu zaten kitabın adı Et-Terhib ve Terhib. Gerekse e, rağbet edilmesi gelen, lazım gelen, yani arzu edilip de işlenmesi lazım gelen efendim İslam'daki fiiller, ibadetler ve bir de et-terhib de doğrudan doğruya bundan kaçınılması lazım gelen ve insanı felakete, direkt uhrevi felakete götüren şeylerden uzaklaştırma. Şimdi burada gerekse e, buhul, cimrilik, pintilik, hasislik yani dediği, e, şuh da öyle. Bunun diyor e, şeylerin, bunun, bunun, bunun dakik şeyler, yani zararlar ve bunları bırakmak hususunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanları. Ve Bismillahirrahmanirrahim. An Enes enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Evvela bir dua edelim. Yaşıyor. Salavat getirelim aleyhisselatü vesselam'a. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kullema ihtelefel melevan ve ta'akabel asran ve kerrel cedidan ve istakbel fermedan belli ruhahu ve ervah ehli beytihi minne tahiyet ve selam ve barik ve sellem aleyhi ve aleyhim kesiren kesira ve belli ruhahu ve ervah ehli beytihi ve ashabihi minne tahiyet ve selam varham ve barik ve sellem aleyhi ve aleyhim kesiren kesira ve belli ruhahu ve ervah ehli beytihi ve ashabihi minne tahiyet ve selam varham ve barik ve sellem aleyhi ve aleyhim kesiren kesira İlâ yevmel haşr vel karar ve gfir lana varhamna valtuf bina ya ilahana kulli salatun billah. An Enes enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekulu Allahümme inni a'udhu bike minel buhli vel keseli ve erzelil umri ve azabil kabri ve fitnetil mahya vel memat. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua ediyormuş. Hani Ya Rabbi sana sığınıyorum. Neden? Cimrilikten, pintilikten, tembellikten ve ahir ömründe de artık insanlara yük olacak bir e, erzeli ömür. Yani bakıyorsun öyle bir hastalık ki e, bak, buna bakanlar da bakıyorlar, kendisi de bakıyor ve tabii çok böyle acı içerisinde, eza ve cefa içerisinde ömrünü geçiriyor ki buna erzeli ömür, yani böyle Çünkü insanların eline düşüyor artık. Onlar da okuyorlar.
Yatalak diyorlar.
Yatalak dediğimiz. Bu hale düşmekten de sana sığınırım. Ve kabir azabından sana sığınırım. Aynı zamanda e, efendim aynı zamanda hayattayken e, hayatta bulunduğum müddetçe de e, sapık, sapıklığa gitmekten, yani de dalalete düşmekten sana dalalete düşmekten sana sığınırım. Yani yolu şaşırıp da istikameti şaşırmaktan ve bir de öldükten sonra da efendim kabir azabından, yani e, kabirden münker nekir sualleriyle cevap veremeyip de onların azabından da sana sığınırım.
Ölüm fitnesi o mu oluyor Said abi?
Evet. Çünkü burada öyle diyor. Bak, Addalal fi hayatihi ve asyanihi rabbuhu, asyan rabbuhu. Hayattayken e, efendim e, böyle isyandan, Allah'a karşı gelmekten, efendim günahları işlemekten hayattayken ve mematte ba'de memati yudullu fi cevabi münker ve nekir. Münker ve Nekir'in cevaplarından da cevap veremiyor. Ondan dolayı da orada azap çekiyor. Bir ayet-i kerime var bu hususta. Estaizu billah. Yusbitullahu lezine amenu.
Yusebbitullahu
Yusebbitullahu lezine amenu bil kavli sabiti fil hayatid dünya. Dünya hayatında onları doğrudan doğruya Allah'ın kelamı üzerine onları sabit kılar. Yani Allah'ın emrettiği İslam yolunda yürürler. Ve fil ahireti.
ve yudillullahu zalimine ve yef'alu ma.
Ve yudillullahu zalimine zalimine ve yef'alullahu ma yeşâ. Evet. Zalimleri de zulümden dolayı da onları da dalalete götürür. Şuhun bir manası da hırs. Şimdi hırsın bir bakıya şah el hırs ala ma leyse indeke vel buhl mimma indeke. Diyor ki bu hırs efendim elinde olmayan bir şeye başkasının elinde var. Onu benim elime geçseydi diye hırs gösterir. Ve buhul de yani e, cimrilik de e, elindekini Allah yolunda harcamaktan sakınıyor ve bir cimrilikle devam ediyor. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme İyyâkum vel fuhş ve tefahhuş. Yani bu böyle kötü fuhşa ait sözler, kötü şeylerine ve bunlara uymaktan, gerek bunları söylemekten, gerek bunlara uymaktan sana sığınırım ya Rabbi. Fe inna Allah la yuhibbul fahş vel mutefahhiş. Allahu Teala böyle kötü konuşanları, fuhşiyata ait şeyleri konuşup da ve onları da efendim işleyenleri katiyen Allahu Teala sevmez. Ve iyyakum zulm. Ve sakın sakın zulmetmeyin.
Fe innehu huve zulümât yevmel kıyameti. Bir zulüm kıyamet gününde karanlıklara içinde kalmaya sebeptir. Ve iyyâkum meşşuh fe innehu da'a men kâne kablekum fesefeke fesefekû dimâehum ve da'a men men kâne kablekum men kâne kablekum fekata'u arhamahum ve da'a men kâne kablekum festahallu hurmatihim. Ve aynı zamanda diyor Aleyhisselatü Vesselam, demek ki şuhte, yani bu cimrilikte hem hırs var hem de cim doymuyor hem aldığı şeylerden ve bir kim herhangi bir hayra da vermiyor. Bu diyor öyle bir kötü sıfattır ki diyor, دَعَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ فَسَفَكُوا دِمَاءَهُمْ. Ve sizden evvelki kavimlerde bunun çok kanların akmasına sebep oldu. Çok kanların akmasına sebep olur. وَدَعَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ فَقَطَعُوا أَرْحَمَهُمْ. Ve sizden evvelki geçen kavimlerde ve bütün aile efratlarından, akrabalarından tamamen kesilmelerine sebep oldu.
Hırs yüzünden mi oluyor bu sömürücülük değil mi bu?
Efendim?
Hırs yüzünden sömürüyorlar işte insanları.
Hırs ve evet, hırs yüzünden bakıyorsun işte bugün ee, işte bugün mesela evet gıybet olmaz onlar şey falan. Mesela bu Aydın Doğan'ın yaptığı her türlü eser, kaç tane gazetenin şeysidir ve rezalet ve sefahat ve rezalet akıtıyor. Trilyonlar var, doymuyor.
Doymuyor.
Değil mi? Ve ne türlü efendim gayrimeşru şeyler işleniyor. Gazetelerinde ne diyeyim, dün bir şeyler, yani öyle kötü şeyler ki e bugün gençler bunlardan yaralanıyor yani. Çok büyük zararlar oluyor. Halbuki ise e, sahibinin ihtiyacı yok. Ama hırs var. Daha çok, daha çok, daha çok olsun ve bir şey var. وَدَعَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ فَاسْتَحَلُّوا حُرُمَاتِهِمْ. Ve yine sizden evvelki kavimlerde onların bütün e, efendim hürmetlerini e, paymal etmeye, yani haram olan şeyleri işlemeye sebep oldular.
Yani şahıs bazında olduğu gibi milletler bazında. Mesela ırkçılık diyor, başkasını yutmakla beslenir.
Evet.
O, o bazda da var. Mesela Amerika'nın gelip Irak'ı petrol için sömürmesi gibi.
Amerika'nınki işte doğrudan böyle o da hırs.
Hepsi bu hırs.
Neden? Bak kendi petrol kuyularını kapatıyor, e, saklıyor ta efendim ihtiyaç zamanına.
Evet.
Başkalarının kuyularına şey işte bakın petrol için geldi. Ondan sonra işte madenler için gerekse Afganistan şey hırs.
Evet, demek ki hırs, çok bu hırsla e, cimrilik, demek ki bakın kanların akmasına, ondan sonra aile efratlarının bütün akrabalardan kesilmesine, aynı zamanda da haramların işlenmesine, yani birçok kimselerin hürmetlerinin bozulmasına, yani haram işlemelerine vesile. El harisu haibun hasirun diyor. Cenab-ı Hak hırs sahibi daima zarar ve ziyandadır. Ve insan daima kanaatla mükelleftir İslam'da. Fakat hırs tabi tabi onun tamamen zıddıdır. Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde buyurur ki, bir vadi versen ikinci bir vadiyi verir. Yani şeyler dünya malıyla dolu. E, ikinci vadiyi versen üçüncüyü ister. Katiyen dolmak bilmez. An Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma kâle hatabana Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve kâle iyyâkum zulm. Sakın sakının zulümden sakının. Ve inne zulmü zulümât yevmel kıyame. Zulüm kıyamet gününün karanlıklarıdır. Ve iyyâkum el fuhş ve tefahhuş. Bu bir de sakın sakının e, böyle kötü sözler, kötü e, sözler söyleyip de insanları dalalete götürmek, o kötülükleri işlemekten sakının. Ve iyyâkum meşşuh. Yine sakının e, bu pintilik ve hırstan, cimrilikten. Ve iyyâkum fe inneme heleke men kâne kablekum. Sizden evvelkileri bu cimrilik ve hırs onları helake götürdü. Emar emarahum bil kati'ati fekata'u. O hırs onlara efendim e, doğrudan doğruya e, kendinizi düşünüp diğerlerinden kesilmeye, yani akrabalardan tamamen kopmaya sevk etti. Ve emarahum bil buhl, cimrilikle emir etti. Onlar cimrilik yaptılar. Ve emarahum bil hucur ve yani doğrudan doğruya haram işlemeye onları emretti ve hucur işlediler. Fekâme raculun fekâle ya Resulallah eyyül İslam afdalu, İslam'da en faziletli şey nedir diye birisi kalktı sordu. En yeslemel müslimune min lisanike ve yedike. Efendim, İslam'da en e, kıymetli şey Müslümanlar o, o kimsenin elinden ve dilinden efendim muhafaza olmalarıdır. Yani korunmuş olmaları İslam'da en mühim bir emir.
Evet. Lisanike ve yedike, elinden ve lisanından yani korunmaları. Fekâle zâlike raculu ev gayruhu, daha başka, ya Resulallah eyyül hicreti afdal kâle en tehcure mâ kerihe rabbuke. Vel hicretu hicretani hicretun fil hadır ve hicretul badi. Fe hicretul badi en yucibe izâ du'iye ve yuti'a izâ umira. Diyor ki hicret ikidir. Ama birincide dedi ki en tehcure mâ kerihe rabbuke. Allah'ın haram kıldığı, kerih kötü gördüğü şeylerden uzaklaşmak. Hicret. Evet. Bundan sonra buyuruyorlar ki hicret ikidir. Birisi hazır olan, yani hazırda insanın yaşadığı yerdeki kötülüklerden olan uzaklaşması hicret. Bir de efendim bir uzak bir yerde yaşıyor, onu davet ediyorlar veyahut da oraya gitmek artık lazım oluyor. Oradan başka bir yere nakl mekan ediyor. Oradaki insan ve oradaki e, şeylere de, emirlere de, amirlere de itaat ediyor. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şerru mâ fil raculi şuhun halikun. Bir insandaki en kötü e, böyle e, hırs ve tamah ve efendim cimrilik insanları helake götürür. Ve cübnun hali'un. Evet. Ve bir de korkaklık. Öyle ki e, eşeddül, şiddetli bir korku. Ve cübnun hali'un. Ve cübnun hali'un ey muhzinun vel hela eşeddül eşeddül feza. Şiddetli korku. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu aydan radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme la yeçtemi'u gubarun fi sebilillah ve duhanu cehennem fi cevfin fi cevfi abdin ebeden. Efendim bir bir kimsenin e, la yeçtemi'u gubarun fi sebilillah, Allah yolunda, cihat yolunda, Allah yolunda ki efendim e, me, gitmekten dolayı meydana gelen tozdan toz toz o, o kimseyi e, cehennemden korur. Yani o, o, ayağı Allah yolunda cihatta e, tozlanmışsa Cenab-ı Hak o kimseyi cehenneme sokmaz.
Evet. Ve duhanul cehennem fi cevfi abd, abdin ebeden. Yani bir kimsenin burada zaten şeyinde olarak demek ki yani insan Allah yolunda şeyi tozlanırsa, e, ayakları tozlanırsa o kimsenin o kimse Cenab-ı Hak o kimseyi cehennemden koruyor ve e, onun bedeninde efendim cehen, cen, o cihat tozu ile cehennem azabı birleşmiyor. Ve la yeştemu şuhun ve imanun fi kalbi abdin ebeden. Aynı zamanda da e, imanla imanla bir de cimrilik ve hırs bir müminin kalbinde de birleşmez. El Fatiha.